Abicim, herkes forkliftçi olamaz. Benim gibi arkadaşlar. Ben forklift operatörüyüm. Herkes forklift operatörü olamaz. Şu abimizi izliyoruz şimdi arkadaşlar. İki tane palet almış. Forklift'in kapasitesi arkadaşlar 2 tondur belki. Şu an abimiz 3 ton kaldırıyor ve arkası gördüğünüz gibi kalkıyor forkliftin ama abimiz aldırmıyor. Bakın, çok tehlikeli bir şey. Ama herkes işte forklift operatörü olabiliyor arkadaşlar. Abimiz de yaşlı birine benziyor. Kesin bir 10-15 yıl bir tecrübesi var ama nafile. Evet, abimiz şu an gidiyor. Ani bir frene bastığında da hafif bastığında zaten bu yük devrilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, abimiz kendini kurtarmaya çalışıyor. Mallar gitti. Yazık, günah ya. Gerçekten yazık. Kurallara uyun biraz.